Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Redball 4'ün ikinci bölümündeyiz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Artık bu videonun yavaş yavaş sonu geliyor. Brawl Stars'a geçeceğim. Çok yakın. Bunu bitirmeyi düşünmüyorum. Çok uzun olacak. <laughs> Tabii ki de kardeşim gene bunu oynamış. Çok sinirlendim görünce. Neyse geçelim. Bakın ormanın deliklerine kadar oynamış. Tabii şu 5. bölümde zorlanmıştık. Onu hemen yapalım. Bak burada çok kötü zorlanmıştım. Şimdi de geçiyorum. Arkadaşlar çok saçma ya. Çok saçma. Bir videomu editledim. Bir şeyler yaptım. Ama aynısı YouTube'a atınca olmuyor ya. Nedenini anlamıyorum. Bana bir öneriniz var mı? Böyle oyun videosunu çekip editleyip atabilme. Var. Onlar yapabiliyorum ama atamıyorum. Atıyorum ama videoyu. Bu ben hatta o reklam yerlerini kesmiştim. Yani. Ama olmamış. Nedenini hiç anlamadım. Halbuki kaydettim. Bana bir öneriniz varsa söyleyin. Sevinirim. Şöyle geçelim. Uf, ezdim. Ne kilidi açıldı lan. Selinmiş. Anam. Nasıl? Ya git şuna. Ha. Arkadaşlar sesim az geliyor mu bilmiyorum. Neyse. <clears throat> Ya mikrofon kıyafetime değiyor. Mikrofon demişim. Telefon. Çok ses çıkmış bir bölümde. Ama gene de ziyan olmasın attım videoyu maalesef. Kıyafetime değip durmuş. Vallahi bunun olacağını bilsem yapmazdım. Neyse. Buna şu an değdirmemeye çalışıyorum. Bilmiyorum. Artık. Evet. Evet, evet. Evet yaptık. <laughs> Anam. Anam. Çerez öldüm lan. Ama canım azdı ve onun üzerine nasıl gelmedim ben onu anlamadım.
Ya yıldız almadım. Neyse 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 neyse. Moral bozmayalım. <laughs> Kardeşim geçmiş olarak zaten. Yani size şimdilik bir soru soracağım. Ben bunun boss'unu falan size göstereyim mi yoksa kardeşimin geçtiği yere mi geçeyim? Yorumlara yazın. Ormanın deliklerine gitmiş. Kardeşim ta oraya kadar oynamış. Sizden cevap bekleyeceğim. Evet. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun kardeşim. <laughs> Çok zor. Ya ben biliyorum bunu bitiremeyeceğim. Siz zaten oynamışsınızdır. Bitiremem ki ben bunu. Keşke bir saatlik video yapabilsem. Ne güzel olur. Ona da internet lazım. 2 gün beklemek lazım. Bizim internet çok kötü. Yapacak bir şey yok. Keşke bir saatlik canlı yayınlar falan yapsam. Bunları tabii ki de böyle abonem fazla olunca falan mümkün. Yani videomu 40 kişi falan izliyor. 18 kişi var şu an abonem. İnşallah abone olursunuz. Şunu alalım. Oha uçtum lan. Halbuki zıplamaya basmadım. Of. Evet. Bayağıdır sustum ama onun için sıkıntı olur mu bilmiyorum. Bak bak şimdi gel. <laughs> Çıldıracağım var ya burada. Kulaklarınızı kapayın. Çıldıracağım. Eminim. Üf, öleceğim. Son bir hakkım olacak. Çünkü geri yapamıyorum. Haydi bismillah. Üy, tamam tamam tamam. Bitmedi. Çok sinirlendim. Ağlamak istiyorum sayın seyirciler. Aradığınız kişi <laughs> neyse. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi videonun devamı için sizden 5 like bekliyorum. Dedim mi bilmiyorum.
Devamı belki gelmez. Çünkü bayağıdır oynamadığım için unutmaya başlamışım herhalde. Baksanıza. Neyse. Görüşürüz. Seviliyorsunuz. Bay bay.